İlkbahar renklerinin yansıdığı ve güneşin yükseldiği kanyon vadisi içine farklı açılardan ışık saçıyor. Kanyon müdavimi olan bin yıllık çınar ağaçları, çam ağaçları güneşi arkalarına almış, rengarenk tonlarda ışık cümbüşüne bürünmüş, gerideki koyu gölgeli arka fona nazire yapıyor ve gözlerimize muhteşem ışık kaynağı olarak hitap ediyor.
Çıkar.
Türkiye'de nice şelaleler vardır ki saklıdır, gizlidir. Bereket Dağları'na tırmanırken keşfettiğimiz bu güzelim şelaleyi kayda alıp sizlere sunuyoruz. Yükselmeye devam ettikçe Doğa Ana'nın değişimlerine tanık oluyoruz. 2013 yılında ilk kez tırmanış yaptığımız bu saha eğim kırığında diğer şelalelerin yok olduğunu gördük. Ancak ilk olarak tanımladığımız Kaymaz Şelalesi bozulmadan hala aynı durumdadır. İlkbaharın ilk günlerinde soluk pastel renkler hala egemendir. Eriyen kar suları ile azgın çağlayana dönüşmüştür.
Abi hallo. Vallahi bir şelalenin başındayız ha. Ben de gidiyorum.
Bu filmimiz doğanın korunması açısından önemli misyona sahiptir. Çünkü insanların gereksinimlerinin değişen ve gelişen teknolojiyle sürekli farklılaşması ve artması, sınırlı doğal kaynaklar üzerinde aşırı baskının oluşmasına neden olmuştur. Bunun sonucunda dünyada bitki örtüsü zonlarında meydana gelen degradasyon ve yok oluş nedeniyle dönüşüm süreci başlamıştır. El değmemiş Kanyon Vadisi sahasından geçerken Doğa Ana bize kendisini hissettiriyor. Beni tahrip etmeyin, yormayın diyor. Dolayısıyla insan doğada varlık bulan ve yaşamını sürdürülebilmesi için de zorunlu olarak doğayla ilişki içinde olmak durumunda olan bir canlıdır. Bu ilişki parçası olduğu doğa içinde kendi gereksinimlerini karşılamaya dönük bir çabadır. Her şeyden önce o ekosistemin bir parçasıdır ve diğer canlılarla birlikte aynı besin zincirinin bir halkasını oluşturmaktadır. İnsan öncelikle bu değerleri çok iyi korumalıdır.
Akdeniz bölgesini baştan başa kaplayan Toros Dağları, sahanın topografik ve jeolojik yapısı ile iklimsel özellikleri bu tür çeşitliliğinin artmasında önemli bir rol oynamaktadır. Akdeniz bölgesinde yer alan Antalya ili ve çevresi de bitki türü çeşitliliği bakımından zengin bir potansiyele sahiptir. Endemik bitki türü sayı açısından ülkemiz genelinde ilk sırada gelmektedir.
Püskülü çay şelalede içilir. Tavsiye ederim. Bütün kanyonlar bizim.